Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir tarifim var. Ee, ilkbaharın müjdecisi olan bir sebze, bakla yemeği, taze bakla yemeği yapmak istiyorum size. Ee, bunun tarifini veriyorum. Zeytinyağlı bakla tarifi. Şimdi yapılışına geçelim. Şimdi bugün e, taze bakla tarifim var size. Taze baklaları önce ben e, şöyle limonlu suyun içinde temizleyip ayıklayıp onun içine atıyorum. Çünkü burada kararmazlar. Yoksa e, bakla çok çabuk kararan bir sebze. Ben hemen temizleyip limonlu tuzlu suyun içine atıyorum. Bakla yemeğini hazırlarken ben e, soğanları falan da hazırlarken bunlar burada kararmadan bekleyebilirler. Bakla e, kıştan çıkıp baharı müjdeleyen bir sebze. Artık yazın e, geliyor olduğunu bize müjdeliyor. O yüzden e, bakla böyle ilkbaharın müjdecisi bir sebze. Hemen tam da mevsimiyken size bakla tarifi vermek istedim. Yine Ege usulü yapacağım. Sarımsaklı yoğurtlu. Şimdi bütün malzemelerimi hazırladım. Tenceremi ocağa koyayım. Tenceremizi koyalım. İçine zeytinyağı koyuyoruz. Tarifimiz zaten zeytinyağlı bakla. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı koyalım. Yağ birazcık ısınsın. Öncelikle şöyle bir tane kuru soğanımız var. Kuru soğanı koyuyorum içine. Ama bakla e, taze soğanla pişirilir. Daha lezzetli olsun diye kuru soğan koyabilirsiniz içine. Ben şöyle taze soğanlarımı da hazırladım. Öncelikle kuru soğan birazcık bir sotelensin. Evet, soğan sotelendi. Hemen taze soğanlarımı üzerine ilave ediyorum.
Ve birazcık e, biber salçası ve domates salçası, hepsini birlikte taze soğanlar yanmadan hemen salçasını da koymamız gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi üzerine baklalarını koyuyorum. Limonlu suyun içine attım ki kararmasınlar baklalar diye. Şimdi baklamız biraz sotelendi. Suyunu falan koymadık. Direkt soğanların üzerine koyduk baklayı birazcık sotelenmesi için. Şöyle bakın. Şimdi artık suyunu koyabiliriz. Şöyle bardakla iki bardak su koyalım buna. Evet, iki bardak yeterli. Tuzunu da ilave edelim. Şöyle bir çay kaşığı tuzunu da ilave ettik.
Şimdi artık tenceremizi kapatıp bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Hiç açmayacağız. Bu bu şekilde pişecek. Ne zaman e, baklalar yumuşadı, indirmemize beş on dakika varken hazırlamış olduğumuz dereotlarını koyacağız üzerine. Şimdi tenceremizi kapatalım. Bu arada sarımsağımızı hazırlayalım. Çünkü bu yemeğimiz sarımsaklı yoğurtlu olacak. Ben sarımsak ezicisinde şu şekilde sarımsağımı eziyorum. Şimdiden hazırlayayım. E, yemeğim baklam pişinceye kadar sarımsak iyice işlesin yoğurda. Sarımsaklı yoğurdunu hazırlayalım. Sarımsaklı yoğurt olmazsa olmaz. Dereotu ve taze soğan mutlaka olması gereken şeyler e, bakla pişirirken. Evet, yoğurdumuz hazır. Yoğurdumuz hazır. Yemeğimiz piştikten sonra servis yapabiliriz. Şimdi suyunu çekti. Bakalım. Evet. Mis gibi oldu. Yumuşamış mı baklalarına da bakalım. Şöyle bir tane bakla alayım. Bakalım yumuşadıysa. O evet, yumuşamış. Artık e, içine şu doğramış olduğumuz, hazırlamış olduğum dereotlarını da koyduktan sonra beş dakika bir dursun. Aromasını e, içine salsın. Ondan sonra altını kapatalım. Ben şunun tadına bakayım. Tuzu falan nasıl olmuş? Hmm. Nefis. Tadı tuzu yerinde. beş dakika dursun. Bakın görüyorsunuz suyunu çekmiş. Zaten yoğurtla yeneceği için çok sulu olmaz. Zaten sebze yemeklerini biz çok sulu yapmıyoruz. Şimdi altını kapattık. E, servis yapacağımız tabağımıza alalım.
Biraz şöyle sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine yoğurdunu döküyoruz ve o şekilde servis yapıyoruz. Dumanı çıkıyor henüz birazcık. Sıcağı çıksın. Çok güzel görünüyor ve nefis kokuyor. Biraz soğuduktan sonra üzerine yoğurdunu dökelim. Evet, ilk sıcağı çıktı. Üzerine yoğurdunu da e, döktüm şöyle. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Esen kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.